Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz. Sizler de suallerinizin cevap bulmasını istiyorsanız yorumlar kısmında suallerinizi belirtebilirsiniz. Acil olan sualleriniz için ise Fetva Kurulumuzun hattı olan dört yüz kırk dört yirmi dokuz seksen dokuz nolu hattı arayarak suallerinize cevap bulabilirsiniz. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Elhamdülillah.
Allah afiyetinizi daim eylesin. Hocam, kardeşlerimizden gelen suallerden bir tanesi diş beyazlatmak caiz mi, estetiğe girer mi?
E, fıtratı tağyir, yani yaratılışı değiştirmeye yönelik insan vücudunda yapılan ameliyelerin caiz olmadığını net bir şekilde söyleyebiliriz. Ancak mevcudu koruma ya da mevcuda geri çevirme, olması gerektiğine geri çevirmeye yönelik ameliyeler ise velev ki e, e, güzel görülmeye tahallük etse dahi e, bunları bir estetik olarak veya bir fıtratı tağyir olarak düşünmek doğru değildir. Bahsettiğiniz şey diş beyazlatma ama bu beyazlatmaktan kastedilen dişin üzerine işte bazı bir takım e, ilaçların sürülerek bir boya yapılması veya bir kaplama yapılması veya işte hani bu e, pırlanta gibi bazı diş taşlarının e, dişe konulması tarzında ise elbette bu caiz değil. Hattı zatında bu boy abdesti konusunda sıkıntı dahi olabilir. Ama bu beyazlatmaktan kastedilen mücerret yalın bir temizlik ise, yani bir takım alet edevatları kullanmak suretiyle e, yılların diş üzerinde kalan o e, kiri birikimini e, fırçayla gideremediğimizi, misvakla gideremediğimizi oradaki o e, sistem ile gidermeye yönelik ve bunun sonucunda da onun asli olan beyazlığa dönüş noktası ise elbette bunda bir mahsur yok. Bu bir temizlik mahiyeti gibi düşünülebilir. Ama dediğimiz gibi burada hani bir kaplama tarzında üzerine işte bir e, bir parçanın geçirilmesi şeklinde olursa e, bu hem boy abdesti noktasında sıkıntı olacağı için hem de e, var olanı değiştirmeye yönelik olacağı için buna biz fetva vermiyoruz. Caiz olmadığını söyleriz.
Allah razı olsun kıymetli hocam.
Amin cümlemizde.
Kıymetli kardeşlerimiz, sizlerden gelen sualleri cevaplandırmaya devam ediyoruz, gayret ediyoruz. Sizler de suallerinizin cevap bulmasını istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.